Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Erkekler için olmazsa olmaz ürünlerden biri olan şarjlı traş makinelerinden Philips'in yeni nesil 7000 serisi traş makinesini tanıtacağız. Daha önce 7000 serisi Philips bir traş makinesini tanıtmıştım. Kanalımda bununla ilgili videoyu bulabilirsiniz. Eski nesil Philips traş makineleri 7700 serisi olarak geçiyordu. Bu yeni çıkardıkları şarjlı traş makineleri ise 7900 serisi olarak geçiyor. 7900'ün yanlarına aldığı ondalıklı sayı olarak aldığı değerlere göre içerisindeki parçaların sayısı değişiyor. Kasa malzemesinin kalitesi değişiyor. İçindeki pilin özellikleri değişiyor. Bir önceki 7700 serisine göre içerisinde çok daha güzel, düşünülerek hazırlanmış başlıklar var. Bunları birazdan kutu açılımında sizlere tanıtacağım. Benim elimdeki ürün Philips'in 7940 serisi 15 başlıklı makinesi. Kutumuzu açtığımızda öncelikle makinamızı görüyoruz. Eski nesil 7700 serisi makineye göre kasa plastik. Kanalımda tanıtmış olduğum 7700 serisi makinede bu kasa metalli. Biraz daha hafiflemiş. Metal elden kayıyordu. Bu elden kaymıyor. Daha sıkı oturuyor arkadaşlar. Şurasında IPX7 sertifikasına sahip olduğunu görüyoruz. Suda da kullanılabiliyor. Kutunun içinden çıkan parçaları, bunlar 16 milim, 9 milim ve 12 milimlik saç kesmek için aparatlar. Gene 4 milimlik saç kesmek için bir aparat daha var. Bu bir başlık, anlatacağım birazdan. Bir diğer başlıklar. Burada iki adet başlık daha var. Bunları da anlatacağım. Evet, vücutta kullanmak üzere bir başlığımız daha var. Bir fırça. Küçük noktaları alabilmek için ince uçlu bir başlığımız. Burun için bir başlık daha.
Bu saç kesmek için geniş başlığımız. Bu her modelde yok. Onu belirteyim. O yüzden 7900 serisinin yanında seriler var. Aldığınız ürünü oradan bakmanız gerekiyor. Her seride bu başlık yok arkadaşlar. Evet, şu bölgede bir adet böyle kibar bir kalem kutusu gibi taşıma çantası var. Bunların fiyatları artık bayağı bir arttı. Keşke bunları deri, sert kapaklı bir malzemeden yapsalar. Bu da şarj aleti. Şarj aleti gördüğünüz gibi değişmiş. Eskiden adaptörle birlikte geliyordu. Şu an içinde bir adaptör yok. Telefonunuzun adaptörüne USB'den takıp buradan da şarj etmeniz gerekiyor. Yani adaptörden kısılmış. Evet, başka da içinde herhangi bir malzeme yok. Şimdi tanıtacak olursak başlıkları. Çıkarması çok kolay. Şuradan şöyle ittirdiğimizde çok kolay bir şekilde çıkıyor. Önceki nesilde olduğu gibi 4 tane tarak var. Bu taraklar çok kolay bir şekilde takılabiliyor. Bakın gördüğünüz gibi bu başlık küçük başlık. Bu saç kesme tarakları geniş başlık için üretilmiş. Yani bunun için üretilmiş. Onun için yer değiştirmeniz gerekiyor. Bunu çıkartıyorum. Bunu kenara koyuyorum. Ve bunu takıyorum. Buradan ittirdiğinizde bu şekilde saç kesme başlıkları çok rahat bir şekilde oluyor. Ve buradan ittirdiğinizde de bunlardan kurtulabiliyorsunuz. 4 tane saç kesme başlığı burada. Vücut için olan başlık body diye geçiyor. 3 milimlik. Eski nesillerde 3 milimlik ve 5 milimlik olarak 2 tane başlık vardı. Bunda sadece 3 milimlik tek başlık çıkıyor. Bu başlıktan biraz kısmışlar. Düzeltme başlığı önceki nesilde de vardı. Bu nesilde de aynı şekilde var. Gene vücutta hassas bölgelerde kullanmak için bir başlığımız. Şuradaki bölüm vücudu kesmemeye yarıyor. Çok yakın ama vücuda tene değmemesini sağlıyor. Temizlerken bunu şuradan çıkartabiliyorsunuz. Bakın buradan çıkartabiliyorsunuz. Bu şekilde kullanırsanız daha yırtıcı oluyor ama bunu takıp da kullanırsanız tende kesme yapmıyor.
Burun için olan parçamız 3'ten 7 milime kadar ayarlanabilen bir başlığımız var. Bunu takıyorum ve buradan sürdükçe bakın ayarlanabiliyor. Bunu ne için kullanabilirsiniz? Saçınızı keserken ya da faullerinizi düzeltmek için. Şimdi gelelim farklı olan parçalara. Farklı olan parçalar hangileri? Şu 4 ürün farklı olan parçalar. Bunların 4'ü de küçük olan bu başlığa uyumlu. Bunu takıyorum. Önceki nesillerde olmayan 9-13 arası ayarlanabilen bir tarağımız var. Bunu da taktığımızda burada kullanışlı bir başlık. Eski nesillerde olmayan bir diğer başlık ise daha daha eski olan nesillerde olan eyebrow başlığı. Bu ürün kaşları düzeltmek için kullanılan bir ürün. Daha önceki Philips serilerinde bu ürün vardı. Sonra kaldırdılar. Evet. Buradaki boy tam kaşların boyuna göre uygun bir şekilde yapılmış ve kaşları aynı boyda düzeltmek istediğinizde bu eyebrow başlığını kullanabiliyorsunuz. Bu başlığın gelmesi gerçekten güzel olmuş. Çok eski Philips makinalarda olan bir üründü. Şimdi yeni nesillerde de bunu getirmişler. Eski nesil 7700 makinalarda olmayan ve çok eleştirilen bir başlık bu seride gelmiş. O da bu. 1'den 3'e kadar sakal ayarlaması için bunu kullanabiliyorsunuz. Hemen takalım bunu. 1 milim, 1.2 milim, 1.4 milim, 0.2 0.2 artarak 3 milime kadar sakal uzunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Eski nesilde bu başlığın sadece 1 milim ve 2 milim olan versiyonu vardı. Kutu içeriğinden eski nesillerde olan 5 milimlik vücut başlığı çıkmadı. Ama onun yerine ürünü daha kullanışlı hale getirecek çok sayıda yeni başlıklar üretmişler. Umarım alacak arkadaşlar için faydalı güzel bir video olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu ve bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olunuz ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın.